Evet, burası Honaz Tüneli. Honaz Tüneli'nin önemi Denizli trafiğini aşırı rahatlatacak olan bir tünel. Çünkü Ankara'dan gelen araçların İzmir'den gelen çevre yolunun bağlandığı ve Denizli içine girmeden şehir dışına gidecek olan araçların devam edeceği yol. Ankara, Muğla, İzmir, Antalya yolu üzerindeki olan tünelimiz 2016 yılında dönemin siyasi yetkilileri tünelin ucu göründü. 2019 yılında açılacak demişlerdi. Yıl 2022. Tünele bakıyoruz. Tünelin müteahhiti işlerini tam 2 yıl önce bitirmiş ve işi teslim etmiş. Sadece çok az bağlantı yolları kalmış. Bu bağlantı yolları da nedense yapılmıyor. Acaba seçim dönemi mi bekliyorlar? Seçim yatırımı maksadıyla AK Partili yetkililer. Yenilemeyecek mi?
Bilmiyorum ki.